Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır hiç değiştirmediğim tek elmalı kurabiye tarifimle şahane bir elmalı kurabiye yapacağız. Ben eminim ki sizler de denediğinizde bu tariften asla vazgeçemeyeceksiniz. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle kurabiyelerimizin elmalı iç harcını hazırlayarak başlayalım. 5 tane orta boy elmanın kabuklarını soyarak rendenin kalın tarafıyla rendeledim ve şimdi tavaya alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Daha sonra harlı ateşte elmalar suyunu salıp çekene kadar karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Ve birkaç dakikanın sonunda elmalar suyunu saldı gördüğünüz gibi. Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi elmalar suyunu iyice çektikten sonra ocağımı kapatıyorum. Ve daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Arada sırada karıştırarak soğumaya bırakıyorum. Evet, artık kurabiyemizin hamurunu hazırlayabiliriz. Yoğurma kabına oda ısısında çok güzel yumuşamış olan 250 gram yağı alıyorum. Margarin ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 yemek kaşığı yoğurt ve 1 limon kabuğu rendesini ilave ediyorum. Ve daha sonra aynen gördüğünüz gibi 1 çay bardağından 1,5 parmak eksik diyebilirim. Pudra şekerini de ekliyorum. Ve malzemeleri elimle şöyle bir karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra 4 su bardağı kadar unu yanıma aldım. İlk etapta yarısını ilave ettim ve şimdi üzerine 1 silme tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ekliyorum. Daha sonra istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Gördüğünüz gibi ben unumu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurdum. Bugün toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Fakat aynı kurabiyeyi 3 bardak unla da yaptığım oldu. O yüzden her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan fakat yumuşacık bir kurabiye hamurumuz var.
Bu arada hazırlamış olduğum elmalı harcım da iyice soğudu. Hamurumu şimdilik bir kenara kaldırıyorum ve soğuyan iç harcımın içerisine bir tatlı kaşığı tarçın ve bir çay bardağı da ceviz ilave ediyorum. Ben bugün ceviz kullandım fakat fındık kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi malzemeleri kaşıkla güzelce karıştırıyorum. İç harcımız da hazır. Artık kurabiyelerimize şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi hamurumu tam ortadan ikiye ayırdım ve ayırmış olduğum parçayı tezgahta toparlıyorum. Ben hamurumu ikiye ayırarak açtım. Fakat hepsini tek seferde de açabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi tezgahımı hafifçe unluyorum ve daha sonra merdane yardımı ile hamurumu ne çok ince ne de kalın olmayacak şekilde açmaya başlıyorum. Hamurumu açtıktan sonra gördüğünüz gibi bir kurabiye kalıbı ile kesiyorum. Böyle bir kalıbınız yoksa herhangi bir mutfak gereciyle ya da yuvarlak bir bardakla da yapabilirsiniz. Hamurun hepsini aynı şekilde kesiyorum. Ve daha sonra kullanmak üzere kenarlarındaki parçayı alıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir hamur kesici ile çaprazlamasına çizikler atıyorum. Bu işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Hamurların hepsini aynı şekilde kesiyorum. Ve daha sonra kenar kısımlarına hazırlamış olduğum elmalı iç harçtan koyuyorum. Ve yavaşça ileriye doğru sarıyorum.
Daha sonra hazırlamış olduğum kurabiyeleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Kurabiye hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, kurabiyelerimin hepsini tamamladım. Gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi kurabiye çıktı. Son kurabiyelerimi yaparken fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım ve ısındı. Şimdi kurabiyelerimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyelerim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam 25 dakika sürdü. Fakat bu süre değişkenlik gösterebilir. Eğer daha kızarmış seviyorsanız biraz daha uzun pişirebilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimi soğumaya bırakıyorum. Ve kurabiyelerim iyice soğudu. Soğuduktan sonra üzerine gördüğünüz gibi bolca pudra şekeri serpiyorum ve daha sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Evet, bugün de sizlerle görüntüsü de lezzeti de şahane, harika bir elmalı kurabiye yaptık. En başta da söylediğim gibi bütün samimiyetimle söylüyorum ki yıllardır hiç değiştirmeden uyguladığım tek kurabiye tarifim diyebilirim. Hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Dokusunu sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ağzınıza atmanızla eriyip giden kıyır kıyır, içinin lezzeti şahane, çok güzel bir elmalı kurabiye tarifi. Ben eminim ki bir kez denedikten sonra asla başka hiçbir tarifi uygulamayacaksınız. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.